Nasıl yapılır serimizin ikinci dersinde sayı formatlarına istediğimiz yazıyı nasıl ekleriz konusuna göz atalım. Yaptığımız formüllerin sonuçlarına göre eksi değerlere, artı değerlere ya da sıfır değerine farklı formatlar üzerinden hareketle ekran görüntüsünü istediğimiz gibi değiştirebilir, istediğimiz gibi oynayabiliriz. Örneklemeyi yapmak adına şöyle basit bir tablo hazırladım ben. üç tane ürünün alış fiyatları, satış fiyatları ve satış eksi alıştan kar zarar rakamlarını hesaplayan ufak bir tablomuz var elimizin altında. Önce bu tablomuzu bir çoğaltalım. Excel'de bir tablonun üzerine herhangi bir hücresine girip kontrol yıldız tuşuna bastığınızda alanı işaretlersiniz. Ben kontrol C, kontrol C komutuyla tablomu bir tane daha çoğaltıyorum. Bu tablomuzun üzerinde klasik sayı biçimlendirme yöntemini görelim. Bir tane daha kopyalıyorum. Bunun üzerinde de biraz daha gelişmiş olan isteğe uyarlanmış sayı formatları üzerinde duralım. Birinci örneğimizi klasik sayı biçimlendirme yöntemiyle yapacağız. İkinci örneğimizde de sayıların başına ya da sonuna ya da ortasına istediğimiz ifadeleri koyarak örneklemelerimizi gerçekleştirmiş olacağız. Örneklememizi mouse'umuzun sağ butonuna bağlı olan hücre biçimlendir penceresi üzerinden gerçekleştireceğiz. Klasik yönteme bakalım. Alanımı işaretledim. Sağ mouse'umdan hücre biçimlendir penceresini çağırdım. Pencerenin sayı sekmesine girdim. Sayıyı seçtim ve diyorum ki benim sayılarım binler separatörünü kullansın. Hassasiyette iki olsun. Negatif değerleri de ekranında başında eksi yazarak göstersin ve kırmızı göstersin dedim. Bu klasik yöntemle yaptığım işlem aslında Excel'de aynı sağ mouse'un içerisinde yine sayı sekmesinin olduğu bölümün altında isteğe uyarlanmış kısmında bu formatta aslında yapıyor. Yaptığı işlem yani şu formatla bu formatın bir farkı yok. Bu biraz daha gelişmiş hali. Şimdi biz gelişmiş hali üzerinden hareket edeceğiz. Şimdi şu iki alanın üzerindeyken sağ mouse yapıp hücre biçimlendirden sayı sekmesinin altındaki isteğe uyarlanmış seçeneğinden kırmızıyı seçtim. Ben aslında ekrandaki göreceğiniz gibi bu formatın geçerli kılınmasının anlatım tarzı şu Excel için. Arada gördüğünüz noktalı virgül ifadesinin sol tarafı Pozitif sayı olduğunda ne yapsın Excel? Sağ tarafı negatif sayı olduğunda ne yapsın? Şu an buradaki komutta neyi görüyoruz? Noktalı virgülün sağ tarafında binler separatörü için nokta kullanılmış durumda. Hassasiyet yok. Yani sıfırdan sonra gösterme diyoruz Excel'e. Eğer yazımız, özür dilerim, rakamımız kırmızı olursa o zaman da başına eksi yazarak bize göster diyoruz. Tamam dedim. Gördüğünüz gibi pozitif sayıyı siyah yazdı, negatif sayının da başına eksi yazarak kırmızı yazdı. Az önce noktalı virgülün ne olduğunu öğrenmiştik. Pozitif ve negatif sayıların ne renk görünmesini istiyorsanız aynı şekilde köşeli parantezin içerisine mavi, kırmızı yazarak Excel'i yönlendirebilirsiniz. Burada deneyelim olayımızı. Ben şu yazmış olduğum komutu alıyorum. kontrol C ile. Alanımı işaretledim. Sağ mouse hücre biçimlendir dedim. İsteğe uyarlanmışın içerisinde tür kısmına pozitif rakamlarımı sayı, mavi olarak yaz, negatifleri kırmızı yaz ve başına eksi işaret koy. Hassasiyetimi de göster dedim. Gördüğünüz gibi artı değerler mavi oldu ekranımda, negatif değerler ise kırmızı olarak görüntülemesini sağladım. Peki yazılarımın, rakamlarımın içine girip yazı nasıl yazarım? Excel'de bir metni tırnak içinde, yani çift tırnağı arasında yazarsanız Excel bunu metin olarak algılar ve hücre formatının içerisinde kullanmanıza izin verir. Nasıl diye bakalım, bir örnek vereyim. Şu yazmış olduğum hücre formatının özelliğini aldım. İki değerin üzerine isteğe uyarlanmış kısmında tür kısmına koydum. Ben şu an Excel'e şunu söylüyorum. Diyorum ki yazım nokta virgülüm burada. Pozitif olduğunda mavi göster. Mavi gösterdikten sonra T L yaz. T L yazdıktan sonra rakamı yaz. Ve sonrasına rakam bittikten sonra kar yaz. Eğer değerim negatif durumda ise kırmızıya çevir yazımı. Used yaz. Hassasiyeti iki çift olarak göster ve zarar yaz demiş oluyorum. Gördüğünüz gibi artı değerde, yani on beş nokta kırkta mavi gösterip T L'yi başa yazıp karı sonrasına yazdı. Buraya da eksi altı yüz doksan sekiz nokta altmış yazayım. Dolar, dolar used dedi, rakamımı yazdı ve zarar dedi.
Aynı şekilde rakamlarımı farklı yöntemlerle uygulayabilirim. Ne yapabilirim? Ürünün satış fiyatıyla alakalı konuştuğumuzu düşünürsek T L bölü adet ifadesini koyabilirim. Eğer çıkan fiyat zarara söz konusu oluyorsa zarar olduğunu yanında belirtebilirim. Bu şekilde ekranıma baktığımda verime çok daha hızlı şekilde hangilerinin zararda olduğunu göz olarak görme imkanıma sahip olmuş olurum. Pozitif ve negatif sayı için ne yap-, neler yapabileceğimizi gördük. Peki sıfır değeri için bir şey yapabilir miyim? Evet, yapabilirim. İlk başta söylediğimiz noktalı virgül ifadesi ayıraçtır demiştik. Ayıracı kullandığımda ikinci kez, o zaman ben Excel'e ayıracımın sağ tarafının değer sıfır olduğunda ne yapması gerektiğini söylemiş oluyorum. Yani şu örnekte gördüğünüz gibi eğer ben hücre biçimlendirmemin içine bu ifadeyi yazarsam, hücre biçimlendir dedim. İsteğe uyarlanmışın içerisine şu ifadeyi yazdım. Yani diyorum ki pozitif olduğunda yeşil olarak rakamı yaz, negatif olduğunda mavi yaz, kırmızı olduğunda rakamı hiç gösterme bana ve direkt ünlem olarak beni uyar. Aynı örneği ben farklı bir yöntem daha uygulayarak yaptım. Hücre biçimlendiri çağırdım tekrar. İsteğe uyarlanmış kısmına demin yazmış olduğum örneği kopyaladım ve tamam dedim. Şimdi Excel bana rakamın negatif olduğu, pozitif olduğunda, yani doksan altı, doksan sekiz dedim. Rakamımı yazdı mavi olarak. Eksi altmış beş dediğim an ve nokta yirmi dediğim an zarardasın diye uyardı beni. Bir formül yaptım ve formülün sonucunda sıfır çıkıyor. Kontrol et diye beni uyarmasını sağlamış oldu.